Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoda karşınızdayım. Öncelikle buradan Fatih Ege arkadaşımıza selamlarımı yolluyorum. Böyle bu aralar arkadaşlar hala atamadım melankoli üzerimden. Canım hala sıkkın. Ama sizlerin sayesinde moralleniyorum. Fatih arkadaşımız maç önü ve maç sonu videosu gelmedi abi, bir durum mu var dedi. Kendimi böyle kötü, yorgun, umutsuz hissediyordum. Ama böyle yorumlar beni ayağa kaldırıyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Biz de yani görevimizin başındayız. Tam gaz devam ediyoruz. Yarın çekecektim videoyu ama sizi bu gece mahrum bırakmak istemedim. Bir telefon görüşmesi de yaptım iki saatlik. Ayrıca yeni bir kanal daha kuruyoruz. Onun yönetim işleriyle de uğraştığım için biraz yoğunum fakat en büyük önümdeki yorgun yoğunluk moral bozuklukları. Desteğiniz çok teşekkür ederim. Abone olun, beğenin, yorum atın. Yazın bana Instagram'dan, Twitter'dan, Telegram'dan, WhatsApp'tan her yerden ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum ve başlayalım yani maç konuşmaya. Şimdi arkadaşlar bu maç göründüğünden çok ama çok önemli bir maç. Ben Ankaragücü maçının çok zor geçeceğini düşünüyordum. Ki aslında maç çok ama çok zor geçti. Yani bunu söyleyelim. Evet, dört bir kazanıldı. Fakat yani maç içine baktığımızda birinci yarı ve ikinci arasında çok farklar vardı ki Ankaragücü'nü ben beğendim. Bu Ankaragücü kümede kalsın, kalır da. Hikmet Karaman iyi iş beceriyor vallahi yani. Onu söylemeden edemeyeceğim. Ben gene bir ilk on bir üzerinden konuşmak istiyorum. Bir ilk on birden başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk on birimizi sayalım. Kalede Uğurcan, sağ bekte Hüseyin Türkmen, stoper ikilisi Edgar Hugo, sol bek klasik Marlon, tek ön libero Abdülkadir Parmak, önlerinde Bakasetas Yunus Mallı, solda Nwakaeme, sağda Djaniny ve ileride Ekuban. Evet, yani Avdullah Avcı beklediğim hücuma dokunuşları yapmaya başladı. Ama hala kızdığım bir şey var. Bu maç dört bir bitti. Okey. Flavio'yu ben gene bekliyordum. Sağ bekte bekliyordum. Yunus Mallı'nın yerine geride Abdülkadir Parmak, Yunus, Bakasetas bekliyordum ki anlamış değilim. Gene itirazım var. Nasıl Galatasaray'da Emre Akbaba nasıl ilk on bir oynuyorsa Trabzonspor'da da Flavio nasıl ilk on birde oynamıyor? Buna itirazım var ki Flavio'yu artık bence kaybediyoruz. Kaybettik yani. Bence oyuncu zor toparlanır. Gene maça girdikten sonra fena performans vermedi ama oyuncunun da hızı kesilir. Bu maçta Djaniny'nin sağ kanatta oynaması benim çok hoşuma gitti ki Djaniny kanat özellikli bu oyuncu iyiydi. Çok iyiydi. Isı haritasını da zaten incelediğimde çok iyiydi. Ekuban forvette iyiydi. Morallenmiş gördük. Ama Yunus'u hiç beğenmedim. Hüseyin de fena değildi. İşte itirazlarım ne? Hocam Serkan niye oynadı o zaman bu zamana kadar?
Neden sağ beke başka denemeler yapmadın? Parmağı oynattın, Baker'ı oynattın, değiştirdin falan filan. Bunları ben şey yapıyorum. Evet, hoca deneme yapıyor. Ama biraz riskli denemeler. Ankaragücü ikinci yarı yani abartmış sayılmam. Maçı çevirebilirdi. Bu yalan değil arkadaşlar. İkinci yarı ben o pozisyonları Uğurcan'ın kurtardıklarını gol sayarım. Bence penaltı penaltı değildi bu arada. Yani eğer bu penaltıysa çok pozisyon penaltı olması gerekiyor. Ama bu Trabzonspor'un yani lehine bir pozisyon olsaydı ben penaltı verilmeyeceğini düşünüyorum. Hüseyin bence orada başarılı bir müdahale yaptı hatta. Ama hakem penaltı verdi. Bence değildi. Onu da söyleyeyim. Şimdi notlarımıza baktığımızda arkadaşlar hemen notlarımıza bakalım. Maç sonunda da Abdullah Avcı'nın açıklaması beni haklı çıkarttı. Bu takım hala şampiyonluğa oynar dedim. Ya ne şampiyonluğu dediniz. Bak Galatasaray ne oluyor? Fener ne oluyor? Beşiktaş'la Fenerbahçe bugün karşılaşıyor. Yani arkadaşlar devam. Devam, devam. Bak Abdullah Avcı ne yaz ne demiş? Hayat sana her zaman fırsat veriyor. Bugün de bize verilen fırsatı değerlendirdik. Dün Galatasaray'ın mağlup olması, yarınki derbi, ilk dörtte nereye zorlayabiliriz biz bunu düşünüyoruz. Umarım karşılığını alırız. Ne dedim? Devam. Umut yok. Futbolun düğünü yok. Bugünü var. Bu takım ilk üçe girecek. Onun için mücadele edecek. Ama Flavio'yu yine araya sıkıştırıyorum. Yani Berat yine yoktu. Sakattı. Yani Flavio oynamalıydı be hocam. Yani onu söyleyeyim ha. Çok aşırı karşı çıkmıyorum ama yani Yunus'un hala ihtiyacı var yani. Hala maç temposunu kazanmasına ihtiyacı var. Yani Yunus, yani alıyorum o mesajı da Yunus'tan. Bu takımda iş yapacağım mesajlarını da alıyorum. Uğurcan'a bir parantez açmak istiyorum. Bu sezon en az on beş Süper Lig maçında görev yapan kaleciler arasında kurtarış yüzdesi en yüksek isim Uğurcan Çakır. yüzde yetmiş altı. Bu hem iyi bir şey hem de kötü. Kötü kaleye pozisyon veriyoruz artık. İyi, süper bir oyuncumuz var. Kötü seneye Uğurcan herhalde olmayacak. Yani bir yandan da üzülüyorum. Uğurcan bugün maçı adamız, adamlarından biri diyebiliriz. Şimdi bana Nwakaeme çok soruldu. Nwakaeme'de ne sıkıntı var diye. Olur böyle ama bir form düşüklüğü var ki Nwakaeme Trabzon kariyerinde ilk defa bir maçta başarılı adam geçme yapamadan maçı tamamladı. Ben bunu yani biraz Nwakaeme'nin formsuzluğuna vuralım. Nwakaeme bu ara formsuz. Çok maç oynadı.
Yaşı da geliyor. Biraz daha dinlendirmemiz gerekiyor. Hiç Nwakaeme'yi dinlendiremedik ki Yusuf Sarı oyuna girdikten sonra yine heyecanlandırdı. İşte düşünüyorum şu performansı ilk on birde verir mi? Yusuf Sarı on beş dakikada ne yapmış? on kez topla buluşma, iki top kapma, bir pas arası, bir şut, iki adam geçme, beş ikili mücadelenin dördünü kazanma. İşte sorun bunu ilk on birde yapabilecek mi? Yapamıyor maalesef. Yaparsa süper. Djaniny sağ kanatta çok etkiliydi. Arkadaşlar ısı haritasına baktığımda ayak, yani rakip yarı alanda ayak basmadık yer bırakmadı. Yani müthişti. Abdülkadir Parmak da iyiydi. Orta sahada çok iyiydi tek başına olmasına rağmen. Ama şunu es geçmiyoruz. Takım ikinci yarı hiç beğenmedim. Ben o pozisyonları gol sayarım hocam. O pozisyonlar gol. Yani Ankaragücü biraz daha becerikli olsa goldü. Yani ikinci yarı bize ders olsun. Kazandık demeyelim. Biraz daha bakalım. Yunus Mallı sert geçen maçlarda etkisiz oluyor. Ki bu maç sert bir maçtı gene. Her maç sert. Kolay maç yok. Gençler Birliği karşılarsak o da sert, sert olacak. Yani ben o yüzden Flavio'yu tercih ediyorum. Evet, hoca denemeler yapıyor. Mesela Edgar'ı sağ beke aldı. Yani bunu bu maçta denememesi gerekiyordu. Başka maçlarda denenmesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü bir savunma şeyi de oldu. Abdülkadir Parmak'ın maç performansı süper. Maç çok etkileyici. yetmiş sekiz topla buluşma, yüzde doksan dört pas isabeti, bir şut pası, bir isabetli orta, iki adam geçme, iki top kap, iki top kapma, e, sıfır şut, sıfır uzaklaştırma, iki pas arası süper. Çok iyi. Umarım böyle devam eder ama Abdülkadir Parmak yine diyoruz bu takımın as oyuncusu olmamalı. İlk on bir ile yedek kulübesi arasındaki on ikinci adam olmalı. Çünkü her zaman bu performansı sürdürmesinin imkanı yok. Evet, Ankaragücü maçında tabii görünmeyen kahramanlardan biri de Bakasetas. Biliyorsunuz ben eleştiriyordum oyuna katkısı az diye. Gene beklediğim kadar değil fakat maçta en çok topla oynayan, en çok pas veren, en çok şut pası veren, en çok top çalma denemesi yapan, en çok pas arası kesen. Bir de gol at, bir de gol atsın zaten. O da o kaldı zaten. İşte paranın karşılığı arkadaşlar. Paranın karşılığı. Yani paranın karşılığını görüyorsunuz. Bakasetas çok kritik bir oyuncu. Onu kollamamız gerekiyor. Ona uygun bir oyun stiline biraz daha dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben biraz daha aslında tek önde Bakasetas, arkasında yani ona yardımcı işte Flavio Parmak, Berat, Flavio, Flavio, şey Berat, Abdülkadir Parmak'ta daha etkili olacağını, daha da etkili olacağını düşünüyorum. E bir de yani bugün Ekuban'dan performans aldığımız için de Bakasetas farkını koydu ortaya.
Ama dediğim gibi kalite arkadaşlar, kalite. Kalite her zaman fark ettiriyor. Ee, Trabzonspor bugün bir de otuzuncu lig maçında otuzuncu golü yedi. Bence iyi bir performans yani. Ki Abdullah Avcı'nın savunmayı oturttuğunu görüyoruz. Savunmamız zaten yani on numara ama pozisyon verdik bu maçta şimdi. Onu da yani söylemeden et-, etmeyelim. Pozisyon verdik. Şimdi Abdullah Avcı'nın Lig T V, şey, beIN Sports'taki çalıştığı takımlardaki puan ortalaması verilmiş. İstanbulspor'da yedi maç yap-, yapmış. yüzde kırk iki galibiyet ortalaması var. on bir puan toplamış. bir nokta altı puan. Başakşehir'de üç yüz on altı maç yapmış. yüzde kırk altı nokta sekiz galibiyet ortalaması var. beş yüz yirmi altı puan ki bu onu son beş yıldaki en çok puan toplayan hocalarda zaten bir zirveye çıkartan performanstı. bir nokta yedi ortalaması var puan. Beşiktaş'ta on sekiz maç yapmış. yüzde elli galibiyet ortalaması, otuz puan, bir nokta yedi ortalama. Trabzonspor'da ise yirmi iki maç, yüzde altmış sekiz nokta iki puan ortalaması, kırk dokuz puan, iki nokta iki. Zaten bu ortalama şampiyonluk ortalaması. Ama ben gene diyorum hücum planımız daha tam net yok. Mesela Djaniny bugün Djaniny ve Ekuban çok iyi oynadı. Nwakaeme bozuktu. Bunların hepsini işleyecek bir sistem bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Hoca süper yani. Hocayı ayrıyetten övmeme gerek yok. Savunmayı övmeme, ayrıyetten övmeme gerek yok. Ben olması gerekenleri söylüyorum. Hala net bir hücum planımız yok. Yani biraz, biraz, bir, gene bireysel beceriye kal-, kalıyoruz. Yani bugün bireysel beceri yani. Djaniny bugün attı. Yarın haftaya atamayabilir. Bu milli araya da yani bu galibiyetle girilmesi süper oldu. Evet, milli ara Trabzonspor yarama, yaramıyor diyoruz ama yani Trabzonspor'da şu an Hüseyin'i milli takıma davet edildi. Edgar çağrılmadı. Hugo çağrılmadı. Marlon çağrılmadı. Flavio çağrılmadı. Trondsen çağrılmadı. Baker çağrılmadı. Bakasetas çağrıldı. Nwakaeme çağrılmadı. Ekuban çağrıldı. Djaniny çağrıldı. Afobe çağrılmadı. Yani Trabzonspor'un çok milli takım oyuncusu yok. Bence iyi gelecek. İşte Uğurcan falan filan var. Yani yabancılardan saydım bunu. Uğurcan milli takıma gidecek. Yani bence milli takım arası bize iyi gelecek. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü milli aradan sonra arkadaşlar ee, hafta sonu Sivas'ta karşılaşacak takım deplasmandaki Sivas bugün ilk yarıda beşledi Göztepe'yi. Sonra hafta içi içeride Kayserispor ki yani bunlar düşmüyor ki Kayseri düşmemeyi oynuyor. Djaniny de Sivas maçında yok. Bakalım hoca ne yapacak? İşte sorun arkadaşlar, daha tam ilk on birimiz oturmadı. E bir de seneye bu takımın yarısı gidecek. Beni bunlar düşündürüyor. Beni bunlar düşündürüyor. Yoksa yani niye ben, niye memnun olmayayım? Bu takım nereden çıktı? Ama bizim işimiz şakşakçılık değil. Daha iyisini istemek. Daha iyisini.
Yani bu takım daha da iyi hücum edecek. Bugün dört gol attık. Fakat hak verir misiniz bilmiyorum. dört golde net bir hücum planı, net bir oyunumuz yok. İkinci yarı Ankaragücü biraz da yetenekli olsa üç üç olurdu maç. Gerçekten üç üç olurdu. Aykırılık olsun diye söylemiyorum. He, Ankaragücü ama iyi takım oldu. Galatasaray'ı yendi. Kimi yendi? Yani iyi takım oldu ki Ankaragücü can yakar. Ben kümede kalacağını düşünüyorum. Ee, zaten maç için ayrıntılı analizlerimizi, maç hakkında konuşmalarımızı pazartesi günü altmış birinci dakika programında yapacağız. Bugün ayrıyetten Hongo ve Berker arkadaşlarımızın yaptığı podcast var. Onları geçen canlı yapmıştık. Bugün katılmadım. Bu da bugün yayınlanacak. Onu da izleyin. Onu da takip edin. Ee, biraz da bir iki farklı haber vereyim. Hoseyni'nin menajeriyle alakalı olan videoyu yapacağım. Onu ayrı yapacağım. Bugün şimdi Trabzonspor'un bir haber çıktı. Halil Akpınar haberi. Baştan söyleyeyim. Bu transfer olmayacak. Halil Göztepe'den Trabzonspor'a gitmeyecek. Haber şu. Trabzonspor sözleşmesinin bitimine bir sene kalan Halil Akpınar ile ilgileniyor. Beni biliyorsunuz, Göztepe ile biraz yani aram var. Göztepe'ye teklif Diabete artı bir milyon euro. Size soruyorum, kabul eder misiniz? Etmezsiniz. Halil'e de Almanya'dan teklifler var. Bunu da biliyorum. Tam isim alamadım ama öyle söylendi bana. Ee, Halil Göztepe'ye para kazandırmadan gitmez. Milli de oldu orada. Göztepe ile gerçekten arasında çok ayrı bir bağ var Halil'in. Yakınları da bunu söylüyor. Yani çok yakınındaki insan bunu bana söylüyor. Ee, Halil bana sorarsanız kariyeri Göztepe'de bitecek. Yani sanki Samsun'da Celil vardı. Tabii sonra e, Mersin mi yaptı? Fener de yaptı. Mersin de yaptı. Ama yani Celil Samsun'la özdeşleşmişti, Celil Sağır. Ben de yani Halil'in tüm kariyerini Göztepe'de geçireceğini düşünüyorum. Eğer e, Trabzonspor'dan çok cazip bir teklif gelmezse, eğer Avrupa'dan iyi bir teklif gelmezse, ki ben Halil'i beğeniyorum. Fakat şu Trabzonspor'da ilk on bire giremez bu Halil. Çünkü yani Nwakaeme var. Ee, bir de Halil Göztepe'de bulduğu alanları Trabzonspor'da bulamaz. Yani bunu hesaba katmak lazım. Şimdi doğruya doğru Halil'in en çok patlama yaptığı maçlar Galatasaray, Fener, Trabzon maçları. Niye alan buluyor? Ama alan bulamadığı maçlarda zorlanır. Yani bir süre sonra taraftarında yani seneye gelir herhalde. Yani seneye yani taraftar görür Halil. E, taraftar homurdanmaya başlar. Yani çünkü birebir de adam geçme becerisi yok Halil'in. Açık alan driplingiyle var.
O yüzden diyorum ama beğeniyorum fakat bu transfer olmayacak. Bunu size söyleyeyim. Trabzonspor'un oraya daha net bir oyuncu arayışı var. Bu biraz daha netleşsin. Zaten söyleyeceğim bunu. Ee, Visca hakkında da yani bir temaslar var ama Visca kalite. Fakat Visca kalitenin yanında maliyet de var. Bu düşünülüyor zaten. Trabzonspor inceleyip sık doluyor bu konuda. Yani bunun en fikri vereyim. Gerçekten bu yaza özel hazırlanıyorlar. Özür diliyorum, bir su içeyim. Zaten eksikler belli. Gidecek oyuncular da belli. İşte kafamdaki soru işaretleri seneye gene sistem oturması için zaman gerekecek mi? Çünkü ligin ikinci yarıları Trabzonspor düşüyor. Çünkü lig zorlaşıyor. Trabzonspor'un gene iki bin on yılında olduğu gibi, gene geçen sene olduğu gibi ilk yarıdan çok puan toplayıp bu sefer de ikinci yarı yani tam anlamıyla e, nokta yerleri takviye yapıp şampiyonluğu bırakmaması gerekiyor. Hep buradan hata yaptık. iki bin onu saymıyorum. iki bin onda nasıl alındığını herkes biliyor. Elbette zaten ortaya çıkacak. Yani bu konu hakkında da artık öyle bir şey yaptılar ki konuşurken bile kork- korkacağımız şeye getirttiler bizi. Ama korkmuyoruz. Çünkü Trabzon halkı bizi koruyacağını biliyoruz. Fakat bunu konuştuğumuz anda hemen FETÖ'den bizi vurmaya çalışıyorlar. Hemen emniyete şikayet ediyorlar. Bana dava açtılar. Yani bir şey çıkmayacak zaten ama daha yani yaşım kaç başım kaç. iki bin on şampiyonu Trabzon dedim diye yapılacak bir şey yok arkadaşlar ki zaten yani ta-, şeye bile gitmedim zaten. Yani büyük ihtimalle çekilecek zaten. Durumlar böyle. Ee, ikinci, yani seneye net oyuncu alınması gerekiyor. Yani dene olma, dene olmayacak. Çünkü zamana ihtiyacımız yok. Zamana ihtiya-, zaman yok bize. Direkt bu takım lige tak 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 başlaması gerekiyor. İlk yarıyı puan toplayıp seneye. İkinci yarı lig zorlaşıyor. İkinci yarıda rakiplere korku verecek şekilde oynamalı. Daha temkinli. Aslında işte Trabzonspor ilk yarı puanları toplayıp ikinci yarı Abdullah Avcı'nın yaptığı maç maç pragmatik şeklinde puanlar alıp şampiyon olması gerekiyor. Ama Abdullah Avcı'nın da takıntılarına başlamaması gerektiğini düşünüyorum. Maalesef hocamız büyük hoca olduğu için kendi doğruları var ve bunlara biraz arkasında duruyor. Ama bence biraz bu sezon için maç maç gitmesi gerekiyor. Ankaragücü maçı kazanıldı. Fakat soru işaretleri de barındırıyor.
Uğurcan kurtarıyor. Seneye Uğurcan olacak mı? Haftaya Djaniny yok. Ekuban sürekli böyle olacak mı? Nwakaeme soru işareti. Sağ bek soru işareti. Soru işaretleri bol. Biz bunlara es geçmiyoruz. Zaten biz bunlara kafa yoruyoruz. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Halil Akpınar transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Trabzonspor'un bu maçtaki oyununu çok beğendik. İlk yarı ve ikinci yarı performanslarını merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Benimle aynı fikirde misiniz? Beni aydınlatın. Belki ben yanlış görmüşümdür. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten bana moral veriyorsunuz. İhtiyacım da var moral. Seviyorum sizleri ya.